Sayın Erdoğan'ın yeniden adaylığı konusunda ne düşünüyorsunuz? Sayın İbrahim Tatlıses Urfa'da var mısınız dedi. O da siz varsanız varım dedi. Sonra Sayın Ömer Çelik çalışıyoruz üzerine dedi.
Ben bir kere Abdülkadir Uraloğlu olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı Allah rızası için seviyorum. Tamam, bu benim bireysel hani tercihimdir. Eyvallah. Ama ben bir Türk vatandaşı olarak ülkemizin geleceği için, gençliğimizin geleceği için, coğrafyamızın geleceği için lider noktasında değerlendiriyorum. Yani bireysel hani sevgimi bir kenara, abi gerçekten hani liderlik noktasında hani çok net bir şekilde bir liderlik sergiliyor. Mesela bizim sorduğumuz bir soruya yönlendirmeye ihtiyacımız olduğunda filan asla onu arafta bırakmıyor. Çok net şekilde talimatını, tercihini bildiriyor. Tam bir liderlik örneği. Çok net söylüyorum. Türkiye'nin bu gidişinin bozulmaması için biz Cumhurbaşkanımızın bu yolda devam